Önceki akşam ünlü bir derginin düzenlediği iftar yemeğine katılan Seda Sayan, iş insanı Uğur Vergili'nin yüz bin T L değerindeki ev hediyesi karşısında gözlerine inanamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son dönemlerde mutlu evliliğiyle sık sık gündeme gelen şarkıcı Seda Sayan önceki akşam eşi Çağlar Ökten ile birlikte ünlü bir derginin düzenlediği iftar yemeğine katıldı. İftar sonrası soluğu Uğur Batur'un yönettiği müzayedede alan Sayan'ın keyifli halleri gözlerden kaçmadı. Müzayededen elde edilen gelir Engelsiz Yaşam Vakfı'na bağışlanırken ünlü şarkıcıya da sürpriz bir jest yapıldı. İş insanı Uğur Vergil yüz bin liraya satın aldığı antika Fransız lambayı Seda Sayan'a hediye etti. Hediye karşısında büyük şaşkınlık yaşayan Sayan ev hediyesiyle kameralara poz verdi. Çağlar Ökten ile boşanma iddiası sorulan Seda Sayan bu soruları görmezden gelip kızdı. Asla böyle bir şey olamaz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.